Hoş geldiniz Rasime Hanım ve gelini Berrak.
Evet.
Nasılsınız?
<laughs> İyi, sağ olun, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Nereden geliyorsunuz Rasime Hanım?
İstanbul Esenler'den geliyoruz.
Esenler'den. Sen de mi Esenler'den?
Aynen, aynı mahallede oturuyoruz sayılır.
Esenler'den, soğuk hava dalgasıyla Esenler'den.
Buralar daha soğuk vallahi. Bizim oralar bu kadar değil.
Buralar daha soğuk. Evet, karlı bir İstanbul haftası yaşıyoruz.
<laughs> Aynen.
Bir hayli fazla kar yağışı var. Çok güzel görünüyor tabii ama Allah herkesi korusun tabii ki her türlü kazadan.
Amin.
Siz de sağ salim gelmişsiniz çok şükür.
<laughs> Geldik çok şükür.
Evet, hemen hikayenizi dinlemek istiyorum. Berrak'cığım, kaç yıllık evlisin?
Hı hı.
Neler yapıyorsun? Çalışıyor musun? Ev hanımı mısın?
Çalışıyorum. 15 yıllık evliyim.
Oo maşallah.
Aslen <laughs>
Kıdemli bir gelinle başlıyoruz. Aa, pardon. Siz başlamadan evvel ufak bir şey daha söyleyeceğim. Biliyorsunuz her hafta bu sezon başından beridir gelinlerimize verdiğimiz bir haftanın lezzeti var. Bu haftanın yemeği ise evlerimizin, sofralarımızın vazgeçilmez lezzetlerinden kadın budu köfte.
Aynen.
Evet, ara yemek olarak kadın budu köfte yapacak bize bu haftaki yarışmacılarımız. Evet, devam edelim.
Evet.
Berrak, 15 yıllık evlisin.
15 yıllık evliyim. Bir kızım var 11 yaşında. Eşimle birlikte bir organizasyon firmamız var.
Allah bağışlasın.
Bir kına evimiz var.
Evet.
Onu işletiyoruz.
Ne güzel.
Aynen, pandemiden dolayı şu an evdeyiz maalesef.
Maalesef, maalesef.
Sezon tamamen durmuş <laughs> durumda ama artık biz de bir an önce bu pandemi dönemini atlatıp işimize gücümüze inşallah başlarız.
Herkes gibi. Ah canım, inşallah, inşallah. Dualarımız o yönde tabii ki, temennilerimiz.
Branşımız daha çok kına organizasyonu, nişan organizasyonu.
Ne güzel.
<laughs> Yani kayınvalidem iyidir sağ olsun.
Kayınvaliden nasıl? Kayınvalide şu an kilit.
<laughs>
<laughs> Boş bakıyor.
Yakın oturuyoruz. Birkaç sokak var aramızda.
Nasıl bir kayınvalidedir Rasime Hanım?
Aynı muhitteyiz. İyi bir kayınvalidedir. Yani çok şükür hani öyle
Hangi açılardan iyi, hangi açılardan pürüzleri var?
<laughs> nasıl söyleyeyim?
Hafif tırtıkları vardır herkesin.
Yani muhakkak yani kayınvalide <laughs> sonuçta öyle değil.
Sonuçta adı kayınvalide zaten.
Yani ilk 3,5 yıl biz beraber oturduk zaten.
Oo.
Aynen.
Ha.
Ondan sonra kızım oldu. İşte ev küçük geldi. Ondan sonra ayrılmak kararı aldık.
Ayırdınız evleri.
Zaten eşim tek çocuk, evin tek çocuğu. Ben tek gelinim, tek torun.
Ah! Yok mu başka çocuk?
Yok.
Ay!
Ya bir abisi varmış da 15 yaşındayken vefat etmiş.
Vah vah vah! Nasıl verdin evladını? Ah ah, Allah'tan uzağa aldı gitti.
Sorma, sorma. Aldı gitti. Aldı gitti. Aldı gitti evladımı.
3,5 yıl başarmış ama sonrasında.
Aldı gitti.
<laughs> Temiz ama ne güzel.
<laughs>
<laughs> Tek çocuk.
Görümce yok, bir şey yok.
Görümce yok.
Ha, rahat.
Aynen, çok kafam rahat. <laughs> Elti yok, görümce yok. Kafam çok rahat o konuda.
Neleri vardır Rasime? Mesela titizliği var mıdır? Eli sıkı mıdır? Karışır mı? Çok arar mı? İlgi bekler mi?
Ya evet, aceleci bir kere, çok aceleci, çok tez canlıdır.
Aceleci.
Mesela işe giderken bile sürekli yanlış otobüse biner ve farklı yerlere gider.
Aman.
<laughs>
Şaka yap. <laughs> Nereye gitti? Bir örnek alayım.
Mesela Eminönü'ne bineceğim zaman Yeni Kapıya mesela. Bir harfi tutsun yeter. Öbür taraf görmesem de olur.
Ya otobüse binerken sadece mesela en baş <laughs>
İyi, oradan feribota falan binip de Yalova malava gitmiyorsun.
Mesela otobüsü görüyor, sadece baş rakamını görüyor, sonunu okumuyor nereye gidiyor.
O kadar gitmedim.
Sadece rakamı gördüğü zaman biniyor, daha sonradan iş işten geçmiş
Bu çok iyiymiş.
Çünkü
oluyor.
Çok.
bekleyemem arkadaki otobüsü, geç kalırım.
Aynen.
Çok
Abi
<laughs>
aceleciyim.
ben öyle bir kere otobüste öyle dalmışım artık, neyse, öğrencilik zamanlarımda.
Çok.
<laughs> Ta Beylikdüzü'ne gitmiştim. Hiç unutmuyorum.
Ben o kadar şeyim. Hemen zaten E5'e girince anlıyorum diyorum. Ay ben yanlış otobüse binmişim diye. Tabii yine aynı saatin iş yerinde oluyorum. Sıkıntı olmuyor.
İyi bari tutturuyorsun tekrar.
Tabii tabii. Çünkü çok erkenciyim.
Aynen, gene tutuyor yani. O aceleciliğinden zaten erken çıkıyor evden.
Arkada
Çok Aynen.
Ha, ne Nasıl olsa bir yerlerde bir yanlışlık olacak diye.
O yani çalışsa da çalışmasa da her sabah 5-5.30'da kalkar.
Ne iş yapıyorsun Rasim Hanım?
Otelde çalışıyorum, kat görevlisiyim.
Kat görevlisisin.
Evet.
Devam mı peki?
Devam.
Anladım. Allah kolaylık versin.
Evet. Amin, amin.
Vallahi zor iş. Kolay da değil tabii.
Tabii hiç kolay değil.
Çok fazla otelde kaldığım için bilirim sizin işiniz zor.
Evet, evet çok zor. Kat görevliliği çok zor, çok.
Çok zor. Çok işiniz var.
Evet.
Yıllardır temizlikle uğraştığı için zaten o aceleciliğin de oradan geliyor <laughs>
Oradan.
Ha, biraz da.
muhtemelen.
Evet.
Allah kolaylık versin.
Amin. Mesela yola gidiyorum, daha kapıyı kapatır kapatmaz akbilimi elime alıyorum. Sanki otobüs bizim merdivene çıkmış. Orada basıp gireceğim. <laughs>
Ki bazı insanlar öyle görev ve sorumluluk bilinci çok fazla gelişmiştir.
Evet evet, çok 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 fazla.
Vardır öyle, vardır.
Ben yani işimi bu kadar benimsediğimden.
O halde bugün tertemiz böyle cillop gibi bir mutfak yapman lazım, bırakman lazım.
Kendimi zor tuttum o şeyleri ıslatmamak için.
İnşallah.
Yani kuru fasulye, nohudu, buğdayı ıslatmamak için kendimi zor tuttum burada. Gidip geliyorum, ona gözüm takılıyor.
Ha, dur bakayım, dur o zaman yemek muhabbetine girdiysek menüyü de öğrenelim. Evet, haftanın ilk menüsü geliyor Berrak'tan.
Öğrenelim.
Say bakalım neler pişireceksin Berrak'cığım.
Sayayım. Yoğurtlu buğday çorbam var başlangıçta.
Ha, demin bahsettiği buğdaylar.
Aynen.
Evet.
Onun yoğurdunu kendimiz getirdik. Biraz ekşi bir yoğurt olması gerekiyor çünkü. Kendi yoğurtçumuz vardı.
Aa, güzel.
Aynen.
Tamam, homemade bir yoğurtla başlıyoruz.
Evet. Ara sıcak olarak zaten kadınbudu köftemiz var. Bunun yanında piyaz yapacağım.
Var, güzel. Oh, gider.
Haydari yapacağım. Ve Arnavut göçmeni olduğum için bir el açması pırasalı Arnavut böreği yapacağım. <laughs>
Allah! Aa! Pırasalı Arnavut böreği, Arnavut göçmenisi.
Aynen. Arnavut göçmeniyim aynen.
Ay ne güzel, eliniz çok lezzetli olur sizin.
Öyle. Bizde zeytinyağlılar ve börekler aynen.
Bizde kim öyle oralardan yarıştıysa birinci oldu, ben sana söyleyeyim yani.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah darısı başına.
İnşallah.
<laughs> İnşallah bakalım.
İnşallah. Ana yemek?
Ana yemekte de kuzu pirzolam var. İç pilav ve patates püresi eşliğinde.
Oh! Vay vay, ay sıkı başlıyoruz haftaya, çok iddialı.
İnşallah.
Yanında mevsim salatası var.
Gider.
Tatlı olarak da en son peksimet tatlısı var.
Peksimet tatlısı yapacaksın.
Aynen. Hı hı.
Hadi bakalım o zaman sıkı giyin.
Evet.
Botlarını, bereni, atkını.
<laughs> Aynen.
Seni güzel bir karlı macera bekliyor.
Aynen. <laughs> Gidiyorum.
<laughs> Ay alışverişler, dikkat et.
İnşallah düşmeden
Mikserden gelecek kar toplarına dikkat et. İçine taş koyuyor.
artık bilmiyorum.
Karşılığını verirsin. Hadi iyi alışverişler sevgili Berrak.
Tamam. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin sana.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Menü nasıl desem orta. Arnavut böreğini beğendim. Kuzuyu da beğendim. Diğerleri de güzel. Gene şeyli de duymadıklarımı bilemem. Şimdi bir yorum yapamam.
Öyle çok iddialı bulmadım. Çok da ağır bir yemek yok. Pirzola hemen fırında olan bir şey. Yani uğraştıracak bir şey yok. Piyaz gene öyle. Çorbası da aynen. Günlük yaptığımız şeyler.
Biraz karışık geldi bana. Bağdaştıramadım. Pilav ve patates püresi zaten bir arada olmaz diye düşünüyorum.
Yani patates püresi fazla, piyası fazla, börek var, pilav var, kadınbudu köfte var, mevsim salatası, peksimek, karışık bir menü yani aslında.
Kaldık baş başa.
Kaldık baş başa. <laughs> Tek gelin, tek çocuk.
Evet. Evet.
Beyefendi hayatta, evlisiniz.
Çok şükür.
Kayınvalide, torun sahibi ama hala çalışmaya devam ediyor. Tebrik ederim.
Evet. Çalışıyorsun, çabalıyorsun, tek olmuyor ya. Ne bileyim, geçinemiyorsun, olmuyor. Adamın üstüne de yük binemiyor.
Eşin iyi davrandı mı sana? İyi baktı mı sana?
İyi davrandı. Ne bileyim hani öyle bir kötülüğü yok. Öyle gittiğime geldiğime karışmaz. Mesela biz buraya başvurduk. Niye gidiyorsunuz demedi. O da bize yardımcı olmaya çalıştı elinden gelen.
Artık torun torba sahibi olmuşsun.
Tabii önceden de karışmazdı.
Ay düşeceğim.
Berrak iyi misin? Yürüyebiliyor musun?
Yürüyemiyorum, düşeceğim.
İki oğlum vardı. Birini kaybettik.
Aa.
Denizde boğuldu.
Ha?
Abiyi kaybettik.
Oo, başın sağ olsun.
Allah razı olsun.
Ne zaman? Nerede?
Büyükçekmece'de 20 sene oldu.
Denize gir. Ay, kaç yaşındaydı?
16 yaşındaydı.
Ay aman, ay Allah sabır versin.
Amin.
Of, çok büyük acı.
Amin.
Allah kimse evlat acısı göstermesin.
Amin, amin.
Of, yüzme bilmiyor muydu?
Biliyordu, kalbi durmuş.
Ah,
Onun ömrü de o kadarmış. Çok zor. Tarifi mümkün değil. Hiçbir tarifi yok. Bir şey söyleyemiyorsun.
tahmin bile edemem. Ah,
Öyle yani.
acısı da asla tabii ki dinmez.
Asla geçmiyor, alışıyorsun. O kadar enteresan bir şey ki torunum dünyaya amcasının ölüm tarihinde dünyaya geldi.
Aa, ne diyorsun Rasime Hanım?
Evet.
Ay tüylerim diken diken oldu.
6 Ağustos demişlerdi dedi oğlum. Anne dedi, abim dedi ölüm tarihinde doğmasın. Hadi oğlum dedim, doğsun doğsun 1 Ağustos'ta doğsun. Yani 22 Temmuz, 22 Temmuz nerede dedim, 6 Ağustos nerede? Çalışıyordum zaten. Gelin hanım telefon açtı bana. Gelin dedi anne böyle böyle hani bebek geliyor galiba. Nasıl iş yaptım, nasıl gittim bilmiyorum. Sanki dedim ki Allah'ım onu ne olur önce ben kucağıma alayım.
Allah'ım, Allah'ın işine bak.
Onu ben hak ettim dedim. Amcasının ölüm tarihinde dünyaya geldi. Sanki otobüse gideceğim arkadan. Ondan sonra gittim işte bebeği aldım kucağıma. Sanki o çektiklerim bütün film şeridi bir geldi geçti gözümün önünden. Yani amcasının ölüm tarihinde dünyaya geldi torunum.
Ay Allah'ım, yani gerçekten sanki aynen öyle sanki.
Rabbim onu aldı, onu verdi. Evet.
Rabbim uzun ömür versin evladına, torununa, hepinize.
Evet yani. Amin, amin, amin. Torunumu da buradan öpüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.